Size merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'ye güncelleme geldi. Siz de güncelleyebilirsiniz. Paskalya <laughs> adası yani gitti. Normale döndü oyunun her şeyi. Bakın burası da. Her şey normale döndü. Eskiden böyleydi. Bakın. Biliyorsunuz zaten güncelleyebilirsiniz. Ve adada burada saklı olan bir kutu var. Şimdi onu arayacağız. Gizemli bir yerdeymiş arkadaşlar kutu. Arkadaşlar oyunu güncellemeden önce Pascal yumurtalarını harcayın bence. Yoksa ziyan olur. Çünkü bana olmuştu yılbaşı güncellemesinde. 2000 tane ağaç kurabiyesi vardı bende. Ama birden güncelleyince gitti. Neyse, aramaya devam edelim. Şuralara falan bakalım. Arkadaşlar görünmezmiş. Görünmezmiş. Yani her yerin içinden geçmeliyim. Taraf çok güzelmiş. Yok arkadaşlar, galiba burada bulamadım. Pizzacı da bence olmaz. Çünkü bir kere daha olmuştu. Pizzacıdaydı. Bence olmaz. Bir de şuraya bakalım. Görünmez olduğu için her yere bakmamız lazım. Her yeri sürtüne sürtüne geçelim. Arkadaşlar Nisa da şu ayakkabıdan aldı. 90 elmaslık gökkuşağı ayakkabıdan. Çok güzel, ben de istiyorum ama 15 elmasım var. Şuralara falan bakalım. Arkadaşlar kutu buradaymış. İçinden 500 lira ve 50 bile çıkıyor galiba. Evet. Buradaymış arkadaşlar. Görünmez. 308 kutu toplamış. Arkadaşlar burada görünmez. <laughs> Bence siz de alın. Ayakkabılara bak. Görünmez. Vay canına. Arkadaşlar bunların kodunu vermiştim videomda. <laughs> Hani sormayın. Üstümü değiştirdim. Yılbaşı güncellemesinde geldi. Takmayacağım. Arkadaşlar bence güncellemeyin oyunu. Ben güncelledim. Çünkü dünyada saklı olan bir kutuyu duyunca güncelledim. Güncellemeden önce bütün yumurtalarınızı harcayın.
Hadi gidelim. Başka yok. Başka sürpriz kutu yok mu? Yokmuş. Arkadaşlar dünya normal oldu. Çok garibime gitti. Bir garip olmuş dünya. Neyse arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun ha. Olmuyorsunuz. Hadi şimdi olun bakayım. Bekliyorum. Olsanıza. Neyse arkadaşlar, videomu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz.